Mobları canavar yaptıracağım. Parti. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parti yaptıracağım canavarlar. Evet. Parti.
Creeper partisi yaptıracakmış Efe.
Oha, öpüşüyorlar, çakışıyorlar.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Efe.
Survival'a geçeceğim arkadaşlar şimdi. Bakalım neler olacak.
Ah, neler olacak Efe?
Kaç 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 kaç. Kaç oha. Ada patladı.
Yani. Böyle yapıyor bak da. Yani. Yani what ya? What the fuck? Hep benim. Epe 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 epe. Efe sana ne oluyor böyle şımarmışsın, bir yerlerin uçmuş havaya. Efe Efe. Efe Efe.
Ne diyorsun sen?
Efe bak bu bana küfür etti Efe. Efe.
İyi olmuş.
La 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 la. İstemez.
Motherfucker sana girsin.
Oo, büyük konuştu.
Ama çıkmasın daha. Girsin ama çıkmaz. Büyük konuşma.
Onur sustu.
O ne? Onur sustu. Ne oldu? Onur ezik o.
Hemen şuradan Creative'e geçeyim.
Abi interneti ben yapayım.
Arkadaşlar flat yapacağım.
Merhaba arkadaşlar. Ha.
Şöyle taştan.
Ne yapıyorsun?
Ananı yapıyor.
Ben de seni yapıyorum. Efe harbi ne yapıyorsun?
Mob savaştıracağım.
Seni yapıyor.
Bob.
Villager ve
Villager vs Bob.
zombi.
GG diye bir tane internet buldum lan. Neyse.
Abi.
Hemen.
Sen videoda değil misin? Değil misin?
Değilim.
Kanka. <laughs> Kafasını böyle. Disko yaptırıyordum kafasını. Ne var? Haklı değil miyim?
Arkadaşlar ben yaptığım zaman tekrardan geleceğim.
Abi
Evet arkadaşlar bitirdim. Ama mobları koymayı unuttum. Evet,
moblardan birisi de Onur değil mi?
Aha! Deri setli iki tane geldi.
Kapa. Aa!
Aha altın geldi. Oğlum bir sürü zombi geldi. Ve hepsi de güçlü. Oğlum chainset falan geldi. Elinde demir kürek geldi. Şimdilik. Şuraya da ışık koyayım da. Birazdan kapıları açacağım arkadaşlar.
Yarın okul var lan.
Aynen lan.
Bot gibi. Arkadaşlar size demedim, kusuruma bakmayın.
Okul bence çok iyi.
Bizim evimize istersen sen gidebilirsin.
Gidelim.
Niye?
Çünkü sen kimsin? La.
Kapılar açılıyor.
Ömer internet bağlantısı gelme.
Senden önce gidelim.
Bakın burada da var. Köylü. Oğlum oyun kastı.
Ben de sen kasacağım birazcık.
Hatta oyunu zora alayım zaten zorda.
Ben seni bir alacağım evime.
Evet sen internetini kapatıp bir daha aç.
Niye?
Gelmen için öyle oluyor.
Oğlum şu anda parti var.
Ne partisi?
O ya.
Köylüler zombi köylüye dönüşüyor. En sonunda burayı patlatacağım.
Neyi?
Burayı.
Ha, evet ya.
Oh!
Tamamdır, köylüler halledildi.
Tavşan yapıyor.
Kanka zombilerin düşmanı neydi?
Köylü.
Hayır, zombileri öldürmeye çalışan.
Ha. Neydi lan onun ismi?
Golem.
Golem aynen.
Demir golem.
Ah.
Sonraki bu ilk battle, sonraki kapışmada
Ben şu an Mikrovetas oynuyorum. Dur portal çalışmıyor.
Yanında.
Lan bakın. Ve bu arada bunlar sen bunu bulsan bunlar şu taş ile merdiven sana gelmez.
Niye?
Taş ile merdiven sana gelmez.
Niye?
Önce 300 coin'in olması gerekli.
Çok önemli değil mi onların hepsi?
Evet. Mesela bir tek böyle ezik gibi yerde mi savaşacaksın? Direkt öleceksin mi? Yukarı çıkıyorum bununla böyle. Lan.
Senin kaç coin'in var?
Oyun başlamış.
Senin kaç coin'in var?
Coin'imi harcadığım için coin'imi az şu an.
Kaç kaç?
Bekle. Biraz sonra bakarım.
31. Yeah!
Şimdi bakarım. Tamam. Ama buraya nak gelirler bu arada.
Merdiveni olursa.
Master Bang. Ağda sıçtım ama.
İnternet tekrar gidiyor.
Bakayım.
Sanırım. Ha, sana gitmedi. Neyse.
Joins. 241 coin'im var şu an.
Şurada
<laughs> Aşağı düştüm. Ama bizim arkadaş.
Za. Sen de aşağı düştün.
La tro. Trollolo. Trollol. Trollolol. Trollcraft.
Ağzıma sıçayım.
Şimdi demir golemlerle
Anam.
zombi. Demir golemler ve bütün moblar.
Yuh.
Acaba kim yener?
Sence anan yedi.
Annem yok ki aralarında. Za! Ve Onur susar.
La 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 la. Efe.
Hı.
Adama biri arıyor şu an. Aramıyor.
Oha, Minecraft'ta YouTubers modu. 14.0.
Bu arada da ben şu pumpkin'i bulamıyorum anasını satayım. Ha.
Oha! Oha!
Lan.
Bu kadar mı zor?
Onur uyutur ye. Onur.
Aa! Videoda mısın lan?
Evet. Ya da şöyle şöyle. Şunu kır şöyle. Şöyle şöyle.
İlla help yazacağız değil mi? Help. Oğlum ne bakıyorsun? Onur.
Ne?
Yok bir şey. 10.
Ya ha snow.
Slash.
Sizden de yapacağım.
Abi.
Tamamdır. Şimdi zombilere koyma zamanı geldi. La.
Güzel olduk.
Niye koymuyor la o? Ha. Şimdik. Buradan hemen ilk önce ney? Creeper. Ender amca. Silver. İskelet. Slime. Örümcek. Zombi. Zombi çok yaratık bu. Elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Zombi çok yaratık bol. Elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Bu akşam sesler var kapımın önüne.
Salla geçsin.
Koy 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 koy.
Ekosonu Fane ye ye yeşil ye.
Gaz da koydum anasını satayım. Blaze'de.
Minecraft Yusuf'un modu ne ya?
Öyle bir şey var.
Ben yok demedim. Za.
Snow golemler tekte ölüyor neredeyse yok.
Yarıya destek geldi. Hallet hallet, bana bakma sen. Geçecek onu.
Geber. Ben geberdim. Kesin.
Kaç kaç. Bekle ya. Şu gastı da ben halledeyim bari.
Video mu lan?
Hop.
Ne? Oo! Kaç kalple geberttim?
Hoppa. Hoppa alnından.
Kaç coin lan? Bir coin.
Birini öldürdüm. Ondan bir coin çıktı. Oyunu kazanınca 6 coin veriyor.
Senin kaç coin'in var?
Envanterim dolacak kesin benim.
Şu an yaparsın. Nasıl 4 kişi? Yo.
Onur, Micro Battle'ın şifresini söylesene.
Olmaz bu.
Lan Blaze'leri niye halletmediniz oğlum? Nerede lan o Blaze? Kardeş senin içeride olman lazım. Ghost mu var?
Efe Mikrobattle'ın şifresini gel yanıma söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.